Herkese selam, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Arda ile birlikte traktör yapacağız. Ne yapıyorsun be ya? Ya baksana şunun suratına bak ya. Görüyor musun gözleri, kaşları bak. Ne, ne yazıyor? Dur dur dur, helikopter gibi dön. Aa, beni dinledi galiba, durdu. Burada free search left yazıyor. Ne diyorsun kanka? O zaman başlayak. Şimdi bu oyunda amacımız traktör yapacağız, yapmak. Şimdi traktörümüzü aldık. Şöyle çimleri biçeceğiz ve para kazanacağız. Gayet güzel çim biçtim yani bence. Yani. Şimdi geri döndük ve evet, ne kadar fazla çim yap şey yaparsak galiba o kadar fazla para geliyor. Çok kötü bir şey yaptım ya. Hiç para alamadım valla. Bence drift atarak gitmek daha iyi. Yo, şu an elli çim falan aldım vallahi hiç. Oluyor şimdi, bir dakika. Deneyelim bir. Bak, dört çim falan bir para ediyormuş. Evet. <laughs> Şimdi o zaman ne yapalım? Bir şey bir şeyler alak. Şuradan eşya falan. Bu ne? Ay etkinliği mi? Ay dükkanı. Hmm, yıldızlar ne lan? Ne yıldız oğlum? Buradan üretim diye bir şey varmış. Bu ne? He, motor üretimi falan. Tamamdır, güzelmiş kardeşim. Beni de al, beni de al. <laughs> Beğeni ödül mü? Ödülü mü? Oyunu beğenmemiz mi gerekiyor bunu almak için? Şu an olmaz kardeşim. Bu ne? Yakıt var. Şey var. Hmm. Ne alalım? Kesici alalım bence. İki katı daha fazla gelecek. Ben niye bunu... Oğlum ben benzin almadım ki. Kesici kü küçükmüş ki ya. Ne anladım ben. What the? What the bro? What the? Çok az yani. Az para. Tekrar şöyle. Hop. Şu drift attık mı? Oh yeah. Completed yıldız da gelmedi bana. Ben ne anladım bu işten babacığım? He, tamam. Arda, Arda ben videoyu başlamadan önce öyle bir gelişmiş ki. Bir dakika ya. Ben niye Arda'nın yerine gitmiyorum ki? Değil mi? Arda'nın yerine gideyim yani, ne var?
Ben biraz para mı kasılayım acaba? Evet, biraz para kasıldım. O sırada Arda beni beklemedi. Kim bilir nerede şu an. O oyunda ayarlar varmış lan. Oh yeah. Çim yok mu? Nasıl bir şey lan bu? Ha, bildiğim çimler gözükmüyor. Buradan alayım. Oh yeah, güzel. Şimdi. Buradan ne alalım? Merhaba arkadaş, bana şu yakıtların hepsini ver bakayım. Şu bloklardan da birkaç tane ver. Yani kesinlikle birkaç tane. Şundan ver. Aa, görev tamamladığım için bir sürü param oldu. Al babacım. Ne gerek var ki? Baksan daha iyiymiş. Güçlü parçalayıcı mı? O ne oğlum? Büyük benzin var. Onun dışında ne alalım? Ne glass var? Boş ver. Onun dışında alacağım başka bir şey yok. Şimdi yeniden yapacağız. Mesela şunları çıkartalım. Bunu da buraya koyayım. Simetri hastaları biraz çıldırıyor. Çünkü ben de simetri hastasıyım ama boş ver lan. Evet, böyle bir şey oldu ve güzel lan. Bir sürü çim kazıyoruz şu an. Bir şey diyeceğim, çok iyi oldu lan. Arda'nın rekorunu geçmiş miyimdir? Yok. Geçeriz lan. Drift, at, drift atalım şuradan. Aga be. Başlangıç paketi mi? Gayet düzgün bence. O zaman hadi gidelim. Artık çok fazla daha alan şey yapıyoruz. Biçiyoruz. Bir dakika. Arda'nın rekorunu geçtik mi? Vallahi geçtik lan. Ben niye şimdi rekoru geçince sevinmiş gibi oldum? Yok. Şimdi ne alalım buradan?
Hiçbir şey alamıyorum ki. Devam ki o zaman. Çok değişik bir şeyler yapıyorum ya. Bu ne, sil mi? Neyi sil kardeşim? Ha, elimdeki ürünü sil şeymiş. Buradan bunu alalım. Başka alınacak bir şey yok zaten. Ha, varmış lan yakıt. Burası full yakıt deposu olsun kardeşim. Çok değişik değişik tasarımlar yapmaya başladım artık. Lan dur. Ya olmaz ki. Tamamdır, sıkıntı yok babacığım. Az önce onu unutalım. Bu ne ne, ne yazdı? Aga ben tre- Aa. Evet, Arda aramızdan gitti. Bir de saat yirmi üçte mi ne? Bunun boşluk var. Oyun hiç düşünmemiş bunları. Vay oyun be. Hadi son olarak şu duvara çarpar mıyım? Daha duvara çarpmadan gitti eşyalar. Mağazam hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin kardeşim, ver bana bir şeyler buradan. Oyunda motor var mı ya daha hızlı gitmek için? Yoksa tekerlekler mi daha hızlı götürüyor bizi? Hop babacım. Şimdi. Ya da ben bence tekerlek alayım çünkü hızlandırıyordur belki. Baksana şey, eski rekorum bin beş yüzmüş, şimdi kaça geldik? Kanka bu bunlar ne iş yarıyor ben hiç bilmiyorum. O zaman full şey alacağım, tekerlek. Yakıt var, alalım. Hayır lan, şeyleri un- koymayı unuttum. Bak bin çim gittik on- e, ona rağmen yakıtımızın yüz ellisi bitmişti. O zaman ne kadar olur? Valla şu an yine aynı aynı yere gelmişiz gibi.
Tamamdır. Bu son elimiz. Bundan sonra full kasılacağım para. Böyle baya bir yüz bin para falan yapacağız yani. Yaparsak tabii. Nasıl bir cümle oldu ya? Yine ben Türkçe unuttum. E benim, benim aldığım lastikler işe yaramadı mı yoksa ben mi koymayı unuttum? Yani unutmuşum. Neyse o zaman para kasılayım, ondan sonra geleyim. Ee, ben ben çok az abarttım. Yani çok az abarttım. Önemli ol- olan konu para değil. Bu. Baksana şuna. Ne kadar büyük oldu. Çok geliştirdim. Değişik bir şeyler yaptım yani. Makineli tüfek gibi bir şey oldu bu. Ne kadar hızlı olduğunu görün. Bak bir oyunun başındaki traktörümüze bak, bir de buna bak. Nitro'yu da açayım hatta bak. Bak bu ne oğlum? Artık o kadar hızlıyız ki eşyalar pek kırılmıyor ya da kırılıyor. Çok değişik yani. Arada bir kırılmıyor bu arada cidden. Ondan sonra ne kadar gelişti derseniz bir sürü lastik koydum. Ay lastiği koydum. Nitro koydum. Motor koydum. Son burada dev su var. Niye var bilmiyorum. Bir de benzin, daha doğrusu depo olarak geçiyor. Ne alaka bilmiyorum. Su yani, suyla deponun ne alakası var? Burada bir tane ışık var. Ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Ondan sonra şurada large tekerlekler falan var. Yani bu kadar. Herhalde Arda benle bu oyunu bir daha oynamaz. O kadar geliştim ki. Şimdi elli bine geleceğiz. elli bine geldik. Bu ne lan? Ben böyle bir biyomu ilk kez görüyorum ha. Baksana güçlü makineler bile burayı kesemiyor. Değişik. Rekoru tekrar kırdım lan. Tamam. Ee, diğerini alırım ben. Ve oraya da biçer döver yaparız. Nedense hep biçer döver yapmak istiyorum ben de. Hiçbir şey de stokta yok ya. Bari şunlardan alayım, ne yapayım yani. Koyayım şunları da yani. Ve bunun için de on dakika bekleyeceğiz. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda biçer döver yapacağım. Bekleyin o videoyu. Görüşürüz ve bay bay.